Ne diyoruz? Ne altın, ne dolar, ne borsa.
Tek yatırım arsa.
Evet, arsa diyoruz.
Arsa.
Neden arsa diyoruz? Çünkü her şeyin imalatı var. Toprağın imalatı yok.
Aynen.
Şöyle bir düşünün. Bazı böyle vatandaşlarımız der ki ya işte altın gibi malım var. Şöyle bir düşünsene. Altının ham maddesi nereden geliyor? Topraktan.
Aynen.
Yediğimiz içtiğimiz nereden geliyor?
Topraktan.
Topraktan geliyor. Demek ki topraktan değerlisi yok.
Aynen.
En değerli yatırım topraktır.
Toprak. Toprak.
Evet. Geleceğinizi düşünün, çocuklarınızı düşünün. Sizin de bir dikili ağacınız olsun. Ben yirmi yıl önce yine ekranlarda ne demiştim?
Aynen.
Türkiye'de hiç kimse demeyecek ki benim dikili ağacım yok bu dünyada. Herkesin bir dikili ağacı olacak. Herkesin bir metre toprağı olacak. Demirkıran Arsa Ofisi bugün çok düşük fiyatlarla, çok ucuz fiyatlarla arsa sahibi yapacak. Ben önce şöyle, eğer ki rejideki arkadaşlarımız Tekirdağ Saray Beyazköy görüntülerini verirse oradan başlayacağım. Tabii ki Demirkıran'dan yok yok. Alt kademeden tut üst kademeye kadar. Herkesin bütçesine göre arsalarımız mevcuttur. Yeter ki sizler alttan geçen numaradan Demirkıran Arsa Ofisi'ne alo deyin, yeterli.
Tamamdır.
Herkesin bütçesine göre arsalarımız mevcuttur. Ya işte benim gücüm yetmez, param yetmez, ben bu arsayı alamam. Asla ve asla bunu düşünmeyin. Çünkü sizlerin de bütçenize göre vardır Demirkıran Arsa Ofisi'nde. Evet, Tekirdağ, Saray, Beyazköy. Gişelere yedi kilometre. Sanayiye beş kilometre mesafede olan arsalarım. İki köyün ortasında. Köye yürüme mesafesi altı yüz metre. Elektriği başında, suyu başında. üç yüz metrekare. üç yüz metrekare arsalarımız. Sadece ve sadece üç yüz bin T L. yüz elli bin T L'sini nakit alıyoruz. yüz elli bin T L'sini on ay.
Tamam.
Vade yok, faiz yok, ipotek yok, banka yok, hiçbir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Demirkıran Arsa Ofisi ile baş başasınız. on ay ufak ufak taksit taksit ödeyeceksiniz. on ay sonra, on ay sonra sizin arsanız beş yüz bin lira olacak, altı yüz bin lira olacak ama siz hala taksitlerinizi ödemiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi yüz elli bin T L'yi de on ay vade farksız taksit yapıyoruz. Evet, ekran başındaki izleyicilerimiz der ki ya üç yüz bin T L ben nereden bulacağım? Çünkü neden? Ben de yoksuzluktan buralara geldiğim için anlıyorum ben.
E tabii.
Ben e, burada ekran başındaki izleyicilerimizi, garibanların yoksuzluğun ne olduğunu ben bilirim. Hani derler ya başkanım, tok ne anlar acın halinde?
Tabii.
Ama ben anlarım. Çünkü neden? Ben pazarda çay sattım, limon sattım, maydanoz sattım.
Helal olsun.
Sattığım için biliyorum. Yoksuzluğun ne olduğunu biliyorum. Çünkü ben de yoksuzluktan buralara geldiğim için ben de diyorum ki Ben de sizlerin içinizden biri olarak buralara geldim.
Helal olsun.
Cenab-ı Allah bize verdi.
Helal olsun.
Yatırımımızı toprağa yaptık ve buralara geldik. Siz de yatırımınızı toprağa yapın, siz de buralara gelin. Lüleburgaz Ahmet Bey. Lüleburgaz Evren sekiz otobanın üstü Ahmet Bey ile Evren sekizin böyle arasındaki otobanın üstüne açtık. Ne dedik? Bir alt kademedeki müşterilerimize. iki yüz metrekare arsalarımız iki yüz bin T L. yüz elli bin T L'si peşin, elli bin T L'sini de taksit. on ay vade farksız taksit ödeyeceksiniz. Eğer ki ekran başındaki müşterilerimiz veya misafirlerimiz veya müşterilerimiz der ki ya bu da bize yüksek.
Peki, şimdi sırayı bana versin.
Biz Demirkıran Arsa Ofisi olarak yok yok. Kırklareli var, Malkara var. Tüm Trakya on dört tane şubesiyle, on dört tane şubemizle hizmet vermekteyiz.
Ben de önce mezara sokayım.
Malkara'da ne yaptık? Bir dönüm yer. Sonra üç dönüm, dört dönüm, beş dönüm. Sevgili izleyicilerim yanlış duymadınız. İki dönüm, üç dönüm, dört dönüm. Dönümü kaç para biliyor musun Hülya abla?
Kaç para can?
yüz elli bin T L. Bakın orada üç yüz metresini Malkara'da üç yüz metrekaresini veriyoruz.
Nerede? Nerede?
üç yüz bin lira. Burada bir dönüm yeri veriyoruz yüz elli bin T L. Yanlış duymadınız sevgili izleyicilerimiz. yüz elli bin. Bugün gitsen Ergani'de alamazsın, Çüngüş'te alamazsın, Çermik'te alamazsın, Diyarbakır'da hiç alamazsın.
Allah doğru söylüyor. Doğru söylüyorsun.
Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bizi izleyen herkese kucak dolu selamlar olsun. Ama gelin yatırımımızı toprağa yapın. Ben burada önce bir söz hakkı başkanıma vereyim, ondan sonra.
Tabii başkanım. Gel şöyle yanaş gel başkanım gel.
Başkanım nasıl gördün kampanyamızı?
Heh.
Kampanyamızı nasıl gördün başkanım?
Ee, Demirkıran Arsa Ofisi'nin bize tanıdığı bu gece çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun başkanım.
Kampanyalarınız çok güzel.
Teşekkür ederim başkanım.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun başkanım. Evet Ahmet Bey, sen neler söylemek istersin kampanyamızla ilgili?
Çok güzel abi. Kampanya kaçmaz. Ee, tabii.
Kaçmaz değil mi?
Bugün zaten e, yüz birinci Cumhuriyetimiz olduğu için ha, hakikaten çok güzel bir kampanya oldu.
Evet.
Evet.
Kıymetli dostlar, kaçırmayın bence. Her şey ölür, toprak asla ölmez.
Ölmez, mümkün değil.
Evet.
Asla.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan süre dolmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Programımız bomba gibi devam ediyor.